Merhaba arkadaşlar, on bir günde T Y T Kimya serisine dokuzuncu günde karışımlar ünitesiyle devam ediyoruz. Tabii ki bu video özet bir tekrardır ve konuyu daha önce çalışmış ya da ön hazırlık yapacaklar için faydalı olacaktır diyerek başlayalım. Bildiğiniz gibi maddeler ikiye ayrılır. Saf madde ve saf olmayan madde olmak üzere. Saf maddeler element ve bileşiklerdir. Saf olmayan maddeler ise karışımlardır. Karışımlar saf olmayan maddelerdir. Peki ne anlama geliyor? En az iki tane saf maddenin bir araya gelmesiyle karışım oluşur. En az iki tane saf madde bir araya gelecek, işte bu karışım. Örneğin tuz saf bir maddedir. E, su da saf maddedir. Siz suyun içerisine tuz atarsanız oluşan bu tuzlu su bir karışımdır. Örneğin oksijen saf maddedir. Azot saf maddedir. E, bu saf maddelerin bir araya gelmesiyle oluşan hava bir karışımdır. E, dolayısıyla en az iki tane saf madde bir araya gelecek, işte burada karışım oluşur. Tabii iki tane saf madde bir araya geldi diye sadece karışım oluşmaz. Birkaç tane daha burada sınırlayıcı faktör var. En az iki tane madde bir araya gelecek. İşte üç, dört, beş de olabilir. Tabii burada kendi kimyasal özelliğini kaybetmemesi gerekiyor. İki tane madde bir araya gelirken kimyasal özelliğini kaybediyorsa o zaten bileşiğe dönüşür. Dolayısıyla burada karışım oluşturan maddeler kendi kimyasal özelliğini kaybetmemesi gerekiyor. Yani örneğin tuzlu suda tuz kendi özelliğini korur, su da kendi özelliğini korur. Örneğin havadaki oksijen kendi özelliğini korur, işte azot da kendi özelliğini korur. Bu şekilde karışım oluşur. Peki bir oran var mı? Bileşiklerdeki gibi bir sabit oran var mı karışımlarda? Hayır, burada hiçbir oran yoktur. Tamamen rastgeledir. Yani siz suyun içerisine bir gram tuz atsanız da bu tuzlu su, on gram tuz atsanız da yine tuzlu sudur. Belirli bir oran yoktur. Dolayısıyla rastgele miktarlarda bu bileşenler bir araya getirilir. İşte bu oluşan topluluğa karışım ismi verilir. Karışımı oluşturan saf maddelere bileşen denir ve karışımlar homojen ya da heterojen olabilirler ki birazdan karışımları sınıflandıracağız zaten. Karışımlar en başta söylediğim gibi saf değildirler. Saf maddeler element ve bileşiklerdir. Karışımlar saf olmayan maddelerdir. Ve bileşenleri arasında herhangi bir oran yoktur. Rastgelelik esastır. Belirli bir oranı yoktur. Farklı tür tanecikler içermek zorundadırlar. Tek tür tanecikler içerseydi bu bir karışım olamazdı. Bileşenlerini fiziksel yöntemlerle, işte eleme, süzme, işte damıtma gibi yöntemlerle ayrıştırabiliriz. Belirli bir sembolü ya da formülü yoktur. Yani tuz saf madde belirli bir formülü var. İşte suyun belirli bir formülü var ama tuzlu suyun bir formülü veya bir sembolü yoktur. Karışım oluşturan maddeler de kendi özelliğini kaybetmez. Yani kimyasal özelliklerini kaybetmezler. Karışımları sınıflandırarak devam edelim. Karışımlar homojen ve heterojen olmak üzere ikiye ayrılır. Homojen karışımların diğer ismi çözeltidir. Çözeltiler bakıldığında tek bir madde gibi görünen karışımlardır. Heterojen karışımlar ise bakıldığında birden çok maddenin görünebildiği karışımlardır. Örneğin tuzlu su bakıldığı zaman sadece işte su gibi görünür. Yani tuzu ayırt edemezsiniz. Tek bir maddeymiş gibi görünür.
Ama su zeytinyağı karışımı örneğin zeytinyağında görürsünüz suyu da, dolayısıyla bu anlamda heterojendir. Tek bir madde gibi görünüyorsa homojen, birden çok madde görünebiliyorsa heterojen karışımdır. Her yerinde aynı özelliği gösteriyorsa yine homojendir. Heterojen karışımlar her yerinde aynı özelliği göstermez. Farklı farklı özellikler gösterebilir. Homojen karışımlar tek fazlıdır. Heterojen karışımlar ise en az iki fazlıdır. Yani çok fazla diyebiliriz. Tuzlu su homojendir. Şekerli su, yağmur suyu, sirke, hava bir homojen karışımdır. Süzülmüş çay, kolonya, alaşımlar homojen karışımda, tüm alaşımlar bu arada homojen karışımlara örnek verilebilir. Yani çelik örneğin alaşımdır ve homojen bir karışımdır. Örneğin bronz homojen bir karışımdır gibi. Dediğimiz gibi homojen karışımların diğer ismi çözelti. Yani havaya çözelti de diyebilirsiniz. Tuzlu suya çözelti, alaşımlara çözelti diyebilirsiniz. Heterojen karışımlar ise kendi içerisinde beşe ayrılır. Süspansiyon, emülsiyon, aerosol, adi karışım ve kolloid olmak üzere. Süspansiyon katı sıvı heterojen karışımlardır. Örneğin Türk kahvesi bir süspansiyondur. İşte telve ile sıvı kısmı bir katı sıvı heterojen karışımdır. Naftalin su, naftalin örneğin katıdır, su sıvıdır ve bunlar birbiri içerisinde çözünmez. Dolayısıyla bu bir süspansiyondur. Nişasta su yine bir süspansiyon. Ayran, çorba, çamurlu su süspansiyon örnekleridir. Sıvı sıvı heterojen karışımları ise emülsiyon denir. Örneğin su, zeytinyağı, mazot su, benzin su, karbon tetraklorür su, mayonez emülsiyon örnekleridir. Katı gaz veya sıvı gaz heterojen karışımları ise aerosol denir. Spreylerin hepsi sıvı gaz aerosollerdir. İşte sis yine sıvı gaz bir aerosoldür. Duman katı gaz bir aerosoldür. Tozlu hava yine aerosol, köpük, bulut. Bunlar aerosol örnekleridir. Adi karışım ise katı katı heterojen karışımlardır. Örneğin kum, çakıl, işte salata, işte meyve salatası veya işte yemeklerdeki salatalar. Karışık kuru yemiş yine adi karışıma örnek verilebilir. Kolloid ise bakıldığı zaman homojen, mikroskobik boyutta heterojen olan karışımlardır ve heterojen karışımlar sınıfına girer. Yani örneğin süte baktığınız zaman homojenmiş gibi görebilirsiniz. Ancak sütün içerisinde yüzen yağ tanecikleriyle süt bir heterojen karışımdır. Bunu mikroskopla görebilirsiniz. Gözle görülemez bu. Kan aynı şekilde bir kolloiddir. Duman kolloiddir. Tabii dumanı örneğin şurada da örnek aldık. Aerosolde de örnek aldık. Duman kolloidal bir aerosoldür aslında. Yani burada zaten süspansiyon, emülsiyon ve aerosollerin çoğu kolloidaldir. Yani mayonez de örneğin bir kolloidal bir heterojen karışımdır diyebiliriz. Sis aynı şekilde kolloidal bir aerosoldür. Köpük yine aynı şekilde krema, renkli cam, boya, jöle kolloide örnek verilebilir. Burada özellikle kan ve süt çok sık olarak kolloide örnek olarak veriliyor. Ya burada heterojen karışım, dikkat edin, buradaki sınıflandırma heterojen karışımlar için ve burada işte buradaki maddelerin fiziksel hallerine göre sınıflandırma yapılmış. Homojen karışımlarda böyle bir sınıflandırma yok. Yani işte katı sıvı olur, sıvı sıvı fark etmez. Hepsine çözelti diyoruz. Ama heterojen karışımlarda katı sıvı süspansiyon, sıvı sıvı emülsiyon, katı gaz veya sıvı gaz aerosol, katı katı olduğu zaman adi karışım ki basit karışım da denir buna. Bazı kaynaklarda basit karışım olarak da geçer.
Kolloid de yine bahsettiğimiz gibi heterojen bir karışımdır. Devam edelim. Aynı zamanda tanecik boyutuna göre de karışımları sınıflandırabiliriz. Çözeltiler, kolloid ve süspansiyon olmak üzere bunu üç sınıfta bakabiliriz. Çözelti, dağılan parçacıkların boyutunun bir nanometreden küçük olduğu karışımlardır. bir nanometrede on üzeri eksi dokuz metredir. Yani bir karışımda eğer ki dağılan parçacık on üzeri eksi dokuz metreden küçükse bu karışım bir çözeltidir. Eğer ki dağılan parçacık on üzeri eksi dokuz metre ile on üzeri eksi altı metre arasındaysa, yani bir nanometre ile bin nanometre arasındaysa bu kolloiddir. Eğer parçacıkların boyutu on üzeri eksi altı metreden büyükse bu da süspansiyon olarak geçer. Zaten çözelti homojen, kolloid ve süspansiyon heterojendir ama demin şunu söyledik. Yani mikroskopla bakıldığı zaman görünen taneciklerde kolloid. E siz mesela e, çözeltiyi de çözeltideki tanecikleri de mikroskopla görebilirsiniz. O zaman bu nasıl olacak? İşte burada bilim insanları bir standart getirmiş ve kabul olarak on üzeri eksi dokuz metreden tanecik boyutu, parçacıkların boyutu on üzeri eksi dokuz metreden küçükse çözelti, on üzeri eksi dokuz ile on üzeri eksi altı metre arasındaysa kolloid, on üzeri eksi altıdan da büyükse de süspansiyondur. Çözelti zaten homojen karışımların ismidir. Kolloid ve süspansiyon ise heterojendir. Çözelti, parçacıklar çıplak gözle görülemez. Kolloidde yine çıplak gözle bakıldığı zaman homojen görünür ama parçacıklar mikroskopla ancak burada görülebiliyor. Süspansiyonda ise parçacıklar çıplak gözle de yine görülebilir. Çözeltide bekletilince çökmez. Kolloid de yine bekletilince çökmez. Askıda kalır tanecikler. Süspansiyonda ise tanecikler bekletilince çökerler. Çözelti ışığı saçmaz. Kolloid ve süspansiyon ışığı saçar. Süspansiyon aynı zamanda ışığı absorbe eder, yani hapseder. Peki çözünme süreci nasıl gerçekleşiyor? Şimdi bir madde başka bir madde içerisinde dağılarak homojen karışım oluşturuyorsa burada çözünme var demektir. Ve oluşan bu karışıma da çözelti diyoruz ve çözünme süreci aslında üç adımda ilerliyor. Birinci adımda çözücü maddenin tanecikleri birbirinden uzaklaşıyor. Yani çözücü tanecikler arasındaki etkileşimler gitgide zayıflıyor. İkinci adımda da çözünen maddenin yine tanecikler arası etkileşimler zayıflıyor. Yani çözünen tanecikler arası etkileşimler zayıflıyor. Daha sonra işte çözücü ve çözünen tanecikler arasında yeni etkileşimler oluşarak çözünme süreci gerçekleşiyor. Çözücü tanecikler arasındaki etkileşim zayıflıyor, çözünen zayıflıyor ve bu tanecikler bir araya gelerek yeni etkileşimler oluşarak çözeltiyi oluşturuyor. Çözelti çözücü ve çözünenden oluşur. Genellikle miktarı fazla olan çözücü, miktarı az olan ise çözünendir. Eğer ki bir çözünme olayında çözücü suysa bu olaya hidratasyon denir. Eğer ki çözücü su dışında herhangi başka bir madde ise, herhangi başka bir çözücü ise bu olaya da solvatasyon ismi verilir.
Çözünmedeki temel prensip, yani iki maddenin birbiri içerisinde çözünüp çözünmeyeceğini belirleyen temel prensip benzer benzeri çözer ilkesidir. Bu ilkeye göre polar, ki aynı zamanda yine polar olan iyonik bağlı bileşikler polar çözücülerde iyi çözünür. Apolar maddeler ise apolar çözücülerde iyi çözünür. Yani benzer benzeri burada iyi çözüyor. Yani polar apolarda iyi çözünmez veya apolar polarda iyi çözünmez veya iyonik apolarda iyi çözünmez. Benzer benzeri çözer. Ve yine dokuzuncu sınıftaki kimyasal türler arası etkileşimlerden bildiğiniz üzere, moleküller arası etkileşimlerden bildiğiniz üzere apolar apolar moleküller arasında London kuvvetleri etkindir. Ki London kuvvetinin diğer ismi de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimidir. Polar polar moleküller arasında ise dipol dipol etkileşim vardır. Aynı zamanda eğer ki fon elementleri varsa dipol dipol etkileşimin yanı sıra hidrojen bağı da etkin olarak vardır. İyonik bağlı bileşikle polar bir çözücü arasındaki etkileşim de iyon dipol etkileşimidir. Dediğimiz gibi apolar ve polar moleküller genellikle birbiriyle karışmaz, çözünmez ya da çok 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 az bir çözünme gerçekleşir diyebiliriz. Örneğin sodyum klorür katısını suya atarsanız sodyum artı ve klor eksi olarak iyonlarına ayrışır ve suyla bu iyonlar arasında iyon dipol etkileşimi oluşarak çözünme olayı gerçekleşir. Burada iyon olduğu için bu çözelti aynı zamanda elektriği iletir. İyonik çözünmede elektrik iletilir. Aynı zamanda örneğin C H üç C O H asidini, işte burada zayıf asittir C H üç C O H, suda çok az iyonlaşır. Çok az iyonlaştığı için yine de iyon olduğu için elektriği iletir ama az iletir. Sodyum klorür tamamen iyonlaştığı için elektriği iletir. Yani sodyum klorürün sulu çözeltisi elektriği iletir. Ama burada asetik asitin sulu çözeltisi örneğin suda kısmen iyonlaştığı için elektriği az iletir. C on iki H yirmi iki O on bir yani şeker suya atıldığı zaman suda moleküler olarak çözünür. Yani iyonlarına ayrışmaz. İyonların ayrışmadığı için çözeltide iyon olmadığı için bu çözelti elektriği iletmez. Yani elektrolit değildir. Şeker burada moleküler olarak çözünür. Yine aynı zamanda işte örneğin alkoller de suda moleküler olarak çözünür ve elektriği iletmezler. Örneğin burada şeker ile su molekülleri arasında hidrojen bağları oluşur. Derişim birimleriyle devam edelim. Tabii çok fazla derişim birimi var ama müfredat gereği T Y T seviyesinde üç tane derişim birimine bakmış olacağız. Bunlar kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim ve P P M. Şimdi kütlece yüzde derişim tanım gereği yüz gram çözeltide, yani karışımın yüz gramlık kısmında, bakın çözücüde, yani sadece suda değil, yüz gram çözeltide çözünen maddenin kütlesi neyse o kütlece yüzde derişimdir. Doğru orantıyla sorular çözülebilir ya da formülle de çözülebilir. Formülde şu: kütlece yüzde derişim kaçsa, örneğin yüzde yirmilik, yüzde otuzluk, buraya direkt yüzdesi kaçsa onu yazıyorsunuz. Örneğin yüzde yirmilik olsun, yirmi yazıyorsunuz. Eşittir. Çözünenin kütlesini çözeltinin kütlesini oranlayıp yüzde çarpıyorsunuz. Bu eşitlikte de soru çözülebilir. Örnek ve basit bir soru. yüzde kırklık üç yüz gram tuz çözeltisinde kaç gram tuz çözünmüştür diyor. Doğru orantıyla nasıl çözeceksiniz? Şöyle ki yüzde kırklık ne demek? Kütlece yüzde kırklık olduğunu söylüyor. yüz gram, yüz gram çözeltide, çözeltide kırk gram tuz var anlamına gelir. yüzde kırklık demek yüz gram çözeltide, yüz gram çözeltide çözünen madde kırk gram. Bizim çözeltimiz üç yüz grammış. üç yüz gram tuz çözeltisinde diyor. Çözeltinin tamamının üç yüz gram olduğunu söylemiş. üç yüz gramlık çözeltide acaba kaç gramı tuzdur? E, üç katı üç katı demek ki işte yüz yirmi gram tuz var diyerek soruyu çözebiliriz. Peki formülle yapsak nasıl yapacaktık? Kütlece yüzde derişimi kaçtı? kırktı. kırk yazıyoruz direkt. kırk eşittir. Çözünenin kütlesini bilmiyoruz. Onu arıyoruz zaten. X olsun bölü çözeltinin kütlesi üç yüz çarpı yüz. Buradan sıfırlar gitti. kırk çarpı üçten yine yüz yirmiyi aynı şekilde bulabilirsiniz. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapın. Formülde kullanabilirsiniz ama ben tabii doğru orantıyı her zaman tercih ediyorum. Hacimce yüzde derişim, kütlece yüzde derişimle birebir aynıdır. Tek farkı burada kütle alıyoruz, burada hacim alacağız. Başka hiçbir farkı yok. Bakın tanımlarda aynı. Burada yüz mi-, burada yüz gram çözel, yüz gramdı. Burada yüz mililitre çözeltide çözünen maddenin bu sefer hacmi. Buna hacimce yüzde derişim deniyor. Aynı formül burada da geçerli. Hacimce yüzde derişim çözünenin hacmini çözeltinin hacmini oranlayıp yüzde çarparak bulabilirsiniz. Örnek ve kolay bir soru. yirmi beş mililitre etil alkole hacmi iki yüz elli mililitre oluncaya kadar su ekleniyor. Yani çözeltinin hacmi iki yüz elli mililitre yapılıyor ve bunun içerisindeki yirmi beş mililitrelik kısım etil alkol, geri kalan kısmı da su. Oluşan çözeltinin hacimce yüzde derişimi kaçtır diyor. Yine iki şekilde de yapabiliriz. Doğru orantıyla yapmak isteyecek olursak çözeltinin tamamı iki yüz elli mililitre. iki yüz elli mililitre çözeltide, çözeltide yirmi beş mililitre etil alkol var. Bize yüzdesini soruyor. iki yüz elli yirmi beş ise yüzde yüz mililitre çözeltide kaçtır diyoruz. Şöyle onda biri, onda biri, dolayısıyla ondur. Dolayısıyla yüzde onluk, hacimce yüzde onluk. Peki formülle nasıl yapacaktık? Hacimce yüzde derişimini arıyoruz zaten. X olsun. X eşittir. Çözünenin hacmi kaçtı? yirmi beş. Çözeltinin hacmi iki yüz elli çarpı yüz. yirmi beş, yirmi beş şuradan on, yüz bölü ondan yine onu aynı şekilde bulabilirdiniz. Derişim birimlerine P P M ile devam ediyoruz. P P M'in hesaplamalarına girilmiyor müfredat gereği. Sadece ne olduğunu öğrenmiş olacağız. P P M parts per million İngilizce kısaltmasından geliyor ve Türkçesi milyonda birlik kısım. Peki tanımı ne? Çözeltinin milyonda bir çözünen miktarını ifade ediyor. Yani ne anlama geliyor? Örneğin derişim bir P P M ne demek? bir P P M deyince ne demiş oluyoruz? bir P P M deyince çözeltinin bir milyon gramında sadece bir gram çözünen madde olduğu anlamına gelir. Yani bir P P M X maddesi var. Bu ne demek? bir milyon gramda, yani on üzeri altı gramda sadece bir gram çözünen madde var demek. Burada bir milyon çözelti de diyebilirsiniz. Çözücü de bu çok fark etmez. Daha da güzel bir tanım, bir P P M eşittir bir miligram bölü kilogram. Yani bir kilogramlık çözeltide bir miligram çözünen madde diyerek de aynı şekilde ifade edebilirsiniz. Aynı anlama geliyor.
Örneğin havuz suyunda maksimum üç P P M klor var derse, klor eksi iyonu var derse bu şu anlama geliyor. bir kilogram çözeltide veya suda. Burada peki çözelti ve su neden fark etmiyor? Normalde çözelti demek su artı bu çözünen madde demektir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Milyonda birlik kısım. Bu zaten çözünen maddenin çok az olduğu çözeltilerde kullanılan bir derişim birimi. Yani eser miktarda çok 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 az olduğunda. Yani o kadar az ki biz ha suyun kütlesini almışız ha çözeltinin, neredeyse aynı, ihmal edilebilecek kadar küçük. O yüzden çözeltinin veya suyun kütlesi hangisini aldığınız fark etmiyor burada. Tabi hesaplamalara girmiyoruz ama aslında aynı zamanda on birde de bu konu var. on birde de hesaplamaları var. Orası için de bir tekrar olmuş oluyor. Şimdi bir kilogram çözeltide veya suda sadece üç miligram klor iyonu bulunur anlamına geliyor bu üç P P M. Ha, şu anlamada yine geliyor tabi. bir milyon gramda aynı şey zaten. bir milyon gramında üç gram klor ya da bir kilogramında üç miligram klor anlamına geliyor P P M. Son olarak seyreltik ve derişik kavramları. Bazen çözeltiler işte seyreltik deriz, derişik deriz. Peki bunu neye göre söylüyoruz? Bunu biz sadece ve sadece karşılaştırma için kullanıyoruz. Yani bir çözeltinin seyreltik mi yoksa derişik mi olduğuna sadece karşılaştırarak karar verebiliyoruz. Peki ne bu? Aynı miktar çözücüde çözünen miktarı fazla olan derişik, az olan seyreltiktir. Ama dikkat edin, aynı miktar çözücüde. Yani burada aslında derişimi fazla olan derişik, derişimi az olan seyreltiktir. Örneğin aynı işte aynı kap, her şey aynı, aynı miktar işte çözücü var. İşte diyelim ki burada dört tane işte diyelim ki şeker atmış. Burada daha fazla şeker atmış. Az olan seyreltik, çok olan derişiktir. Karşılaştırma için kullanıyoruz bunu. Mesela biz buraya bir üçüncü kap çizsek, onun içerisine mesela yirmi tane şeker taneci atsak, o mesela orada daha derişik olmuş olur. Bu o zaman derişik olmamış olur gibi. Sadece bu ikisini karşılaştırdığımız zaman bunlara seyreltik veya derişik diyebiliriz. Örneğin dediğim gibi yine üçüncü bir kap buraya çizdim ve içerisine diyelim ki iki tane şeker attım. O zaman bu bizim çözeltimiz birinciye göre, şuna göre derişik olmuş oluyor. Yani bu ikisini karşılaştırdığımız durumda birinci seyreltik, ikinci derişiktir. Koligatif özelliklerle devam edelim. Peki ne koligatif özellik? Koligatif özellik bir çözeltide çözünen maddenin derişimine yani sayısal değerine bağlı olarak çözeltinin kaynama noktası, donma noktası, buhar basıncı gibi özelliklerin değişmesine koligatif özellikler diyoruz. Çok fazla koligatif özellik var ama biz onuncu sınıf T Y T seviyesinde sadece kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalmasına bakacağız. Öncelikle kaynama noktası yükselmesi. Örneğin saf su yüz derecede kaynar. Ancak siz saf suyun içerisine tuz, şeker gibi bir madde atarsanız derişim arttıkça, buradaki çözeltinin derişimi arttıkça gitgide kaynama noktası yükselir. Yani su, örneğin şu su yüz derecede kaynıyordu. İçerisine bir miktar tuz attınız, kaynama noktası yükselir. Örneğin yüz bir olur. Biraz daha tuz attınız, derişimi arttırdınız yani. Örneğin yüz iki olur, yüz üç olur gibi. Çözelti doymuş olana kadar kaynama noktası yükselir. İşte biz buna kaynama noktası yükselmesi diyoruz. Örnek, bir örnek vermişiz. Aynı miktar işte sıvılar var, işte aynı kap, her şey aynı. Birincinin içerisine bir mol potasyum klorür atıyorsun. İkincinin içerisine bir mol sakkaroz. Üçüncünün içerisine de bir mol kalsiyum klorür atarak bunlar işte tamamen çözünüyor. Şimdi burada bakın Koligatif özellik demek çözünen maddenin tanecik derişimine bağlı olarak değişen özelliklerdir. Şimdi üçü de bir mol ama potasyum klorür suya atıldığı zaman potasyum artı ve klor eksi olarak iyonlarını ayrışır ve her bir potasyum klorürde bir potasyum bir klor olmak üzere iki tane iyon vardır. Bakın potasyum klorürde iki tane iyon var. Kalsiyum klorürde ise bir tane kalsiyum iki tane klor olmak üzere her bir taneciğinde üç tane iyon vardır. Örneğin dolayısıyla bir molünde üç mollük iyon vardır bu çözeltide. Bir de ise iki mollük iyon vardır. Sakkaroz ise suda moleküler olarak çözünür. bir molünde bir mol tanecik vardır. Dolayısıyla buradaki aynı miktar suda bakın derişim arttıkça kaynama noktası yükselir dedik. Dolayısıyla bu üçüncü kaptaki derişim en fazla. Daha sonra birincisi, daha sonra ikinci kap. Dolayısıyla burada hepsinde kaynama noktası yükselecek. Hepsinde yüz derecenin üzerine çıkacak ama en çok üçüncü kalsiyum klorür, bir mollük kalsiyum klorür yükseltecek. Dolayısıyla T üçteki kaynama noktası en büyük. Daha sonra T birde, daha sonra da T ikideki kaynama noktası diyebiliriz. Donma noktası alçalması ise saf su örneğin sıfır derecede donar. Aynı kaynama noktasında olduğu gibi siz saf suya tuz, şeker gibi maddeler atarsanız burada attığınız maddenin derişimi arttıkça donma noktası düşer. İşte biz buna donma noktası alçalması ya da donma noktası düşmesi deriz. Bir örnek, örneğin yine her şey yani bütün şartlar aynı, aynı miktar su var. İçerisinde yüzde yirmilik sodyum klorür çözeltisi var. yüzde otuzluk yine sodyum klorür çözeltisi var. Bakın derişimleri böyle molle verip de bakabiliriz. Böyle işte kütlece yüzde derişim vererek de bakabiliriz. Şimdi bakın burada derişim arttıkça donma noktası düşüyor. Yani yüzde otuzluk derişime sahip sodyum klorür burada donma noktasını daha çok düşürür. Atıyorum yüzde otuzluk çözelti eksi üç dereceye düşürmüş olsun. Bu daha az düşürecek. Derişim arttıkça bakın donma noktası daha çok düşüyor. Diyelim ki bu eksi iki dereceye düşür. Ama eksi iki matematiksel olarak eksi üçten daha büyüktür. Dolayısıyla burada birinci çözeltinin donma noktası ikiden daha büyüktür. Yani eksi iki, eksi üçten daha büyük olduğu için. Siz buraya tuz, şeker gibi madde attıkça ve derişim arttıkça donma noktası daha çok düşmüş oluyor. Günlük hayattan da örneğin kışın yollara tuz dökmek, arabalara antifriz konulması, işte uçakların örneğin kışın dış yüzeylerinin işte alkollerle yıkanması donma noktasını düşürmek içindir diyebiliriz. Ve son olarak karışımları ayırma teknikleriyle bitireceğiz. Bakın bu özet tekrar ama burası tam olarak özet. Yani karışımları ayırma tekniklerini tam olarak özet olarak aldım. Eğer ki buraya tam olarak hakim değilseniz mutlaka konu anlatım kitaplarından ya da ayrıntılı konu anlatım videolarından karışımları ayırma tekniklerini mutlaka izleyin, çalışın. Burada özellikle şekillerini vesaire almadım. Şekiller vesaire de bunu anlamak için son derece önemlidir aslında. Şimdi çok fazla teknik var ama müfredat gereği on iki tane teknik var. Bu on iki tane tekniği incelemiş olacağız. Karışımları ayırırken karışımlardaki maddenin belirli özelliklerine göre ayırıyoruz. Örneğin tanecik boyutu farkından yararlanarak bir ayırabiliriz. Veya yoğunluklarının farkını kullanarak kaynama noktası farkı, çözünürlük farkı, mıknatıslanıp mıknatıslanmama, erime noktası farkı gibi işte burada belirlediğimiz altı tane farklı özellikten karışımlar ayrılabilir.
Örneğin tanecik boyutu farkıyla ayırmada. Örneğin eleme ile ayırma. Burada katı katı heterojen karışımlar elek yardımıyla ayrılabilir. Örnek kum çakıl karışımı elekle eleme ile ayırma yöntemiyle tanecik boyutu farkından ayrıştırılabilir. Aynı şekilde buğday un. Yine tanecik boyutu farkına dayalı olarak süzme ile ayırma, süzgeç ile yapılır bu. Burada katı sıvı veya katı gaz yine heterojen karışımlar ayrılabilir. Örneğin tebeşir tozu su. Süzgeç kağıdına koydunuz ve su işte süzgeç kağıdından geçti, tebeşir tozu geçmez ve süzme ile ayırmış oldun. Naftalin su. Yani bunların heterojen karışım olması burada önemli. Yine süzmeyle ayırma, işte filtre yine süzmeyle ayırmaya girer burada katı gaz. Örneğin maskeler işte yine katı gaz süzmeyle ayırmadır. Ve son olarak tanecik boyutu farkıyla ayırma diyaliz ile ayırmadır. Burada işte katı sıvı kolloidal boyuttaki tanecikler ayrılır. Örneğin kan burada işte diyaliz makinesi işte böbrek yetmezliğinde kullanılan bir makinedir diyebiliriz. Şimdi yoğunluk farkına dayalı ayırma yöntemlerinde ise iki tane yöntemimiz var. Ayırma hunisi ile ayırma ve yüzdürme ile ayırma. Ayırma hunisi ile ayırmada sıvı sıvı heterojen. Bakın şu ana kadar hep heterojen karışımların ayrılmasına bakıyoruz. Örneğin zeytinyağı ve su sıvı sıvı heterojen bir karışımdır. Yani emülsiyondur veya mazot su bu ayırma hunisiyle rahatlıkla bileşenlerine ayrılabilir. Yüzdürme, flotasyon. Burada da katı katı veya katı sıvı heterojen karışımlar yüzdürme tekniğiyle yine yoğunluk farkına dayalı olarak ayrılabilir. Örneğin kum talaş karışımı. Şimdi kumun yoğunluğu daha fazla, talaşın daha az. Örneğin bunların ikisi suyun içerisine atılır. İşte kum dipte kalır, talaş üstte kalır. Daha sonra yüzdürülerek talaş ayrılır. İşte daha sonra süzgeçle de işte kum sudan ayrılır gibi. Yüzdürme flotasyonla ayrılmış olur. İşte talaş su zaten aynı şekilde. Aynı zamanda sülfür, bakır, kurşun ve çinko cevherlerinin ayrılmasında da endüstride yüzdürme flotasyon tekniği kullanılır. Kaynama noktası farkından yararlanılarak iki tane ayrıştırma yöntemi var. Basit damıtma ve ayrımsal damıtma. Bakın tanecik boyutu farkı ve yoğunluk farkı hep heterojendi. Kaynama noktası farkından kaynaklı yapılan ayrıştırma işlemleri ise homojendir. Basit damıtmada katı sıvı homojen karışımlar ayrılır. Örneğin tuzlu su gibi. Tuz ve su her ikisi de damıtma yoluyla elde edilir. Basit damıtmanın bir diğer ismi de destilasyondur. Hatta simya döneminde Cabir bin Hayyan ilk imbik olarak en basit halde bulmuştur. Ayrımsal damıtmada ise sıvı sıvı homojen karışımlar ayrılır. Etil alkol, su örneğin sıvı sıvı homojen bir karışımdır. Ayrımsal damıtma düzeniyle ayrılabilir. Çözünürlük farkı kullanılarak yapılan ayrıştırma işlemleri ise özütleme, ekstraksiyon, kristallendirme ve ayrımsal kristallendirmedir. Özütlemede herhangi bir karışım ayrılabilir. İşte çayın demlenmesi bir özütlemedir. Tuzlu peynirin su ile tuzunun giderilmesi bir özütleme, ekstraksiyon işlemidir. Kristallendirmede katı sıvı homojen karışımlar ayrılır. Örneğin şekerli su gibi. Örneğin şekerli su damıtmayla da ayrılabilir. Kristallendirmede şu, sadece işte burada katıyı elde ediyorsun. Örneğin suyu önce buharlaştırıyorsun. Daha sonra dipte kalan katıyı işte bekleterek, soğutarak, kristallendirerek ayrıştırmış oluyoruz. Ayrımsal kristallendirmede ise katı katı karışımlar ayrıştırılır. Tuz, şeker gibi karışımlar ayrımsal kristallendirmeyle ayrıştırılabilirler.
Mıknatıs ile ayrılmada mıknatıslanabilen üç tane madde var. Bunlar demir, nikel ve kobalttır. Demir, nikel, kobalt ve bunun dışındaki herhangi bir metal mıknatısla ayrılabilir. Örneğin demir, nikel, kobalt. Örneğin demirle altın. Demir mıknatıslanır, altın mıknatıslanmaz. Dolayısıyla mıknatıs yaklaştırıldığı zaman mıknatıs demiri çekecektir, altını çekmeyecektir ve bu şekilde karışım birbirinden ayrılabilir. Ama mıknatısla alaşımlar bileşenlerini ayrıştırılamaz. Alaşımlar erime noktası farkıyla bileşenlerini ayrıştırılır diyebiliriz. Diyerek karışımlar ünitesini bitirmiş olduk. Bir sonraki derste asitler, bazlar ve tuzlarla devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.